Nehirleri kendine mesken edinmiş timsah, karşısına çıkan hiçbir fırsatı tepmiyor. Afrika'nın en büyük timsahının boyu altı metreyi bulabilir ve ağırlığı yedi yüz elli kilograma kadar çıkabilir. Sahra altı Afrika'da Nil Nehri yatağı boyunca ve Madagaskar nehirlerinde yaşarlar. Devamlı suyun içerisindedirler. Kimi zaman av konumundaki hayvanlar timsahların yakınına su içmeye gelir ve timsahlar bu şansı tepmek istemezler. Nil timsahlarının beslenme düzeninin büyük bir çoğunluğunu balıklar oluşturur. Ancak neredeyse karşısına çıkacak kadar şanssız olan her şeye saldıracaklardır. Buna zebralar, küçük su aygırları, kirpiler, kuşlar ve diğer timsahlar da dahil. Güçlü çeneleriyle avlarını kavrar ve hayvan boğulana kadar su altında tutarlar. Aynı zamanda diğer hayvanların leşleriyle de beslenen timsahlar vücut ağırlıklarının yarısı kadar yemek yiyebilirler. Avı bir yırtıcı bile olsa umurunda olmaz. Mesela leoparlar. Ortalama bir leopar, ortalama bir timsahı alt edecek kadar güçlüdür. Bu durum özellikle de göğüs göğüse çarpışacakları bir kavga durumu için geçerli. Ancak timsah işin içine şaşırtma unsurlarını katarsa işte o zaman işler değişir. Bu görüntülerde su içmek için suya yaklaşan bir leoparı görüyoruz. Akabinde ise kendisini oldukça iyi gizlemiş olan bir timsah çıka geliyor ve leopara acımasızca saldırıyor. Nil timsahı Afrika'da yaşayan en büyük timsah türüdür. Timsahlarla kıyaslandığında bile oldukça agresif bir tür olmalarıyla bilinirler. Isırıklarına ise diyecek bir şey yok. Öte yandan timsahlar kadar büyük kedilerin de adeta bir ölüm makinesi olduğu aşikar. Ancak yakıt olmadan, yani su içmeden işleri oldukça zor. Tahmin edebileceğiniz üzere vahşi doğada yaşayan bir hayvanın su içerken en dikkat etmesi gereken şey timsahlardır. Kedilerle burun buruna gelen timsahlara baktık. Gelin bir de bu olayı biraz da diğer hayvanların gözünden inceleyelim. Abone olup beğendiyseniz devam ediyoruz. Timsahlar saldırıya geçmeden önce avlarının yaklaşık iki metre kadar yakınına gelmesini bekler. Avları iki metreden daha yakına geldiğinde ise saniyede on iki metrelik bir hızla onlara doğru atılırlar. Güçlü çeneleriyle avlarını ısırır ve bildiğiniz üzere suyun altına çekerler. Şaşırtıcı ancak timsahlar avlarına iki yüz kilogramdan fazla basınç uygulayabilir. Önce avlarını ısırır, sonra da kendi etraflarında dönerler ki bu, kimi zaman ısırdıkları bölgeyi koparmalarında da oldukça etkili olur. Bu görüntülerdeki Afrika antilopu sürüsü, timsahın olduğu sudan içmek gibi önemli bir hata yapıyor. Görebileceğiniz üzere eğer timsahların yaşadığı bölgede bulunan bir hayvansanız daima tetikte olmanız gerekir. Tek sıkıntı timsahlarda değil tabii. Büyük kediler de oldukça tehlikeli olabilir. Baksanıza bu aç jaguar yiyecek bir şeyler arayışıyla suya nasıl da dalıyor. Kedilerin sudan hoşlanmadığını söylemiştik ancak karınları yeterince acıkmışsa ıslanmayı umursamayacaklarından emin olabilirsiniz. Suya nasıl atladığını gördünüz mü? Sahiden de acıkmış olmalı. Su içmeye kalksaydı neler olurdu bilemiyoruz ancak bu kedicik nispeten küçük bir timsahı yakalamayı başarıyor.
Burada acıkmış diğer bir jaguarı görüyoruz. Oldukça tatlı görünüyor. Evcil bir şey olsa insanın sevesi gelir yani. Ama tatlılığa aldanmamak gerek. Büyük kediler göründüklerinden de iyi yüzücülermiş meğer. Aynı zamanda sessiz ve bir o kadar da hızlı bir şekilde yüzebiliyorlar. Bizimki sakin sakin oturan timsaha gizlice yaklaştıktan sonra onu tabiri caizse ısırık manyağı yapıyor. Büyük kedilerin timsahları avladığına çokça şahit olduk. Belki de bu sefer timsah dişi aslanlardan birini kapma niyetindedir. Ama erkek aslan ortalıktayken bu pek de kolay olmayacaktır. Olmuyor da. Öyle ki biraz bakıştıktan sonra timsah suya, aslan dişilerin yanına dönüyor. Eğer vahşi doğada yalnızsanız genellikle ne kadar güçlü olduğunuzun bir önemi kalmaz. Şu koca oğlana da bir bakın. Güçlü belki ama etrafı bu kediler tarafından çevrilmişken sahip olduğu gücün pek bir önemi kalır mı bilemiyoruz. Aman be kardeşim, ne işin var o suda? Bir timsahın seni ısırmasını mı istiyorsun? Öyle bir şey istemediğine eminiz. Kaç hadi, kaç kaç kaç. Amanın. Bir dahakine bu kadar şanslı olmayabilir. Hmm, kaç bakalım. Eğer kedileri seven biriyseniz bu kediden ne istiyorsun gidip balık yesene diyor olabilirsiniz. Haklısınız da. Ama yetişkin bir timsahın günde kilolarca et yediğini söyleyelim. Yediler mi öyle bir yiyorlar ki yemek yemeden haftalar hatta aylarca hayatta kalabiliyorlar. Bu hanımefendiyi tanıyanınız var mı? Adı Maçli. Kendisi kaplanların kraliçesi ve dünya genelinde vahşi doğada yaşayan en yaşlı dişi kaplan olarak ün yapmış. Çenesinde balığa benzeyen beyaz bir leke var. Herkes onu bu lekeden tanıyordu. Vahşi doğa fotoğrafçısı Colin Patrick Stafford ona Hintçe'de balık anlamına gelen Maçli ismini verdi. Maçli, yavrularını erkek kaplanlar ve diğer yırtıcılar gibi tehditlerden büyük bir titizlikle korumasıyla biliniyordu. Aynı zamanda hatırı sayılır bir güce ve avlanma becerisine sahipti. Maçli'yi ünlü yapan diğer bir şey ise iki bin üç yılında üç nokta üç metre uzunluğundaki bir timsahla kavga etmiş ve onu öldürmüş olmasıydı. Bizimki bu kavgada iki köpek dişini kaybetti. Ranthambore Ulusal Parkı'nın her yıl yaklaşık on milyon dolar gelir elde etmesi de Mançi sayesinde. Ayrıca diğer bir kaplanla ettiği kavgada gözünü kaybettiği biliniyor. Alt edilecek rakipler alt edilmiş, doğrulacak yavrular doğrulmuştu. Hatta torunları bile olmuştu. Maçli, aldığı yaralar ve yaşından ötürü her geçen gün daha zayıf bir hale geliyordu. Bölgesini terk etmiş ve Ambagai'ye geçmişti ki buranın yaşlı kaplanlar için güvenli bir yaşam alanı olduğu biliniyor. Maçli, on sekiz Ağustos iki bin on altıda hayatını kaybetti. Hayır, ağlamıyorum, gözüme bir şey kaçtı.
Şu siyah beyaz görüntülerdeki kaplana bir baksanıza. Onunla dövüştüğünüzü düşünsenize. Anında mefta olursunuz valla. Biz değil belki ama videodaki timsahın bu kaplanı öldürmek ve yemek gibi bir niyeti var. Bizim kaplanın ise az sonra olacaklardan haberi yok. Aradan birkaç dakika geçiyor ve timsah seri bir hamleyle kaplanı yakalayıp ölüm dönüşü adı verilen bu meşhur hareketini yapıyor. Kaplanın hayatta kalmak için çabalamasına bile gerek yok. Çünkü bileti çoktan kesildi. Ama bu ikilinin yedi yirmi dört kavga halinde olduğunu söyleyemeyeceğiz. Denk geldi mi boş geçmiyorlar işte. Herkes gibi bu kaplan da biraz huzur istiyor. Dövüşmek gibi bir niyeti yok. Bundan dolayı yakınlardaki timsahın yemeğini bitirmesini bekliyor. Eğer dövüşürse kendisini büyük tehlikeye atabilir. Ya ölecek ya da biraz bekleyecek yani. Mantıklı olan seçimi yapıyor ve biraz bekledikten sonra timsahtan geri kalanlara çökmeye gidiyor. Desenize dokuz saatlik bekleyiş sonunda meyvesini verdi. Kedilerin başında bela olan tek sürüngen timsahlar değil tabii. Piton yılanı mesela. Bu görüntülerde bir piton yılanıyla bir leoparın karşı karşıya geldiğini görüyoruz. Leopar kavgaya avantajlı başlasa da piton yılanı kendisini leoparın etrafında bir tur sarmayı başarıyor. Tam da leoparı boğmaya başlayacakken leopar havaya sıçrıyor ve yılanın kıskacından kurtularak ona pençe darbeleri indirmeye başlıyor. İki hayvan da bu tehlikeli karşılaşmadan sağ çıkmak için D N A'larına işlemiş olan temel dövüş taktiklerini uyguluyor. Ama ikisi de böyle bir dövüşün tek bir kazananı olacağının farkında. Nihayetinde ise kavgayı kaybeden önemli ölçüde yaralanmış olan piton oluyor. Leoparın da biraz pekmezi akmış tabii. Timsahların su içen hayvanlara nasıl pusu kurduğunu gördük. Pitonlar da oldukça sinsi hayvanlar olabilir. Hindistan'daki sıcak bir yaz gününe gidiyoruz. Bu karacanın tek istediği bir iki yudum su içmek. Susuzluğunu gidermek için arkadaşlarıyla birlikte göl kenarına gidiyor. Ki ters bir şey fark ediyor. Arkadaşları da öyle. Aralarından biri bir şey değildir ya deyip su içmeye devam ediyor ki piton hamlesini yapıyor. Karacalardan en küçüğünü değil saniyeler, saliseler içinde kapıyor ve suya çekiyor. Diğerleri kaçıyor ve şanssız hayvan pitonun eline düşüyor. Piton her zaman olduğu gibi kendisini avına sarıyor ve sıkmaya başlıyor. Karaca henüz ölmese de pitonun gücüne nasıl karşı koyamadığı net bir şekilde ortada. Bu leopar yılana kenardan yaklaşıyor ama mesafesini koruması gerektiğinin farkında. Şöyle bir duruyor. Şimdi ne yapacağını henüz kararlaştırmış değil. Bizim piton da rahat rahat güneşleniyor. Leoparın yanı başında olduğunun belki farkında, belki değil ama acayip iyi koku aldığını söyleyelim. Koku almak için pek çok kertenkelenin kullandığı dil çıkarma tekniğini kullanıyorlar. Neyse, bizim leopara gelelim. Leopar beklemekten sıkışmış olacak ki yılana daha yakından bakmaya karar veriyor. Ufak bir pati uzatıyor ancak yılan ilk uyarısını yapıyor. Piton kavga etmeye pek niyetli değil gibi. Bu yüzden geri çekiliyor.
Piton dövüşmek istemiyor belki ama leopar yemek yemek istiyor. Leopar hamlesini yapıyor ve yılanı boynundan yakalıyor. Birkaç saniyeliğine yılanın işi bitmiş gibi duruyor. Leopar yılanı ağzına almış ve yemeğinin tadını çıkarmak için başka bir yere götürüyor. Ama yılan nasıl oluyorsa büyük kedinin ağzından kaçıp suya dönmeyi başarıyor. Leopar da avcunu yalıyor. Bu piton kaçmış olsa da diğer bir pitonun büyük kedilerle hesaplaşması henüz bitmemiş. Büyük kedi dedik ama buradaki o kadar da büyük değil. Yavru ve vahşi doğanın acı gerçekleriyle henüz yüzleşmemiş. Yılan yavru aslana saldırsa da bizim ufaklık öyle hemen pes etmiyor ve yılana geri saldırıyor. Ama desteğe ihtiyacı var. Yılanı tek başına alt edemez. Destek ekipleri de geliyor. Diğer yavrular. Kardeşler yaralarını yalıyor ve saldırıya uğrayan yavruyu annesi teselli ediyor. Bir diğer videomuzun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, henüz abone olmadıysanız kanalımıza abone olmayı ve yeni videolarımızdan anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.